Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya eyyühellezine amenu atiullah ve atiur rasul ve ulil emri minkum. Fe in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasul. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir zâlike hayrun ve ahsenu te'vîlâ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'deki özel hitaplardan birisindeyiz. Özellikle Allahu Teala müminleri yetiştirmeye çalışıyor. Ya eyyühennas demedi. Ya ehlel kitab demedi. Münafıklara, müşriklere hitap etmedi. Direkt iman edenlere hitap ederek ey iman edenler. Şimdi biz bunu duyduğumuzda iddiamız ne bizim? Ben de müminlerdenim diye iddia ediyoruz. Öyleyse kulak kesileceğiz Rabbimize. Bize bir talimat verecek ya da bize bir şeyi yasak edecek ya da bize nasihat edecek. Bunlardan biridir Allah-u Teala. Ya emir verecek bir şeyi yapın diyecek, ya yasak getirecek yapmayın diyecek ya da nasihat edecek, şöyle yaparsanız iyi olur sizin için diyecek. Ve biz de hazır ol vaziyette dinliyoruz Rabbimizi. Buyur ya Rabbi, ben onlardan olmak istiyorum. Ben müminlerden olmak istiyorum. Çünkü müminler nedir? İnsanların en hayırlılarıdır, en yüceleridir, en iyileridir müminler. Atiullah diyor Allahu Teala. Birinci emir, talimat. Allah'a itaat edin. Kesinlikle. Birinci talimatımız bu. Sonra ve atiur Rasul. Resul'e de kesinlikle itaat edin. İkinci emir. Üçüncü emir ve ulil emri minkum. Sizden olan üzerinizdeki insanlara ve ulil emri minkum. Sizden olan diyor Allah-u Teala. Şart bu. Hani ulul emr deriz biz ama Allah-u Teala orada durmuyor. Biz duruyoruz da o durmuyor. Ne şartı getiriyor? Minkum. Sizden olacak. Çünkü la ta'ate fi masiyetillah kaidesi var Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın koyduğu. Sizden olmayanın Allah'a isyanı çoktur. Çünkü mümin olmayan Allah'tan korkar mı? Allah'tan korksa zaten mümin olur. Ha. Mümin olmayanın Allah'a isyanı çok olduğu için diyor ona da itaat yoktur. Bu anne babada olsa, Çünkü anne baba, Kur'an'la sabit bu, eğer evlatlarını şirke zorlarlarsa diyor, onlara itaat etme ama kalplerini de kırma. Evlatlığının haddini aşma, evlat olduğunu unutma. Onlar senin annen baban. Onlara düşman gibi davranma ama diyor o istediklerini de yapma. Eğer senden şirk koşmanı istiyorlarsa. Şimdi aziz müminler, burada dikkat çeken birkaç madde var. Birincisi, dikkatimizi çekmiştir mutlaka. Allahü Teala Atiullah ve atiur Rasul buyurdu. Allah'a ve Resul konusunda ati kelimesini kullandı. Ama ulil emri minkum'de ati kelimesini kullanmadı. Ve ile bağladı. Oysa ki aynı ve'yi Resulü için de kullanabilirdi. Yani şöyle olabilirdi. Atiullah ve Resul ve ulil emri minkum diyebilirdi. Ama dememiş. O zaman Atiullah ve atiur Resul, bu ikisi bizim için en yüksek derecede nedir? Emirdir. Allah'a ve Resulüne itaatte zerre kadar geri adım atılmamıştır. Atılmamalıdır. Şimdi bugünün bir yaygın anlayışı var. Kur'an bize yeter. Ve bizi de neyle suçluyorlar? Siz diyorlar Müslüman değilsiniz. Bakın bize dedikleri söze bakın aziz müminler. Çünkü diyorlar siz Kur'an yetmez diyorsunuz diyerek bizi itham ediyorlar. Onlar diyorlar ki Resul'e gerek yok. Hadisler zaten şüphelidir. Ne olduğu belli değildir. Onlar diyorlar Resul'ün sözü değil Buhari'nin sözüdür. Onlar Resul'ün sözü değil Müslim'in sözleridir. Allah bize diyor Resul'e itaat emrediyor Kur'an'da, Buhari'ye ve Müslim'e değil diyerek ne yapıyorlar? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini, hadislerini ondan alıp Buhari'ye, Müslim'e, Ebu Davud'a, Tirmizi'ye, Nesai'ye vererek ne yapıyorlar? Onları bir kenara atıyorlar. Ve sloganları şu, çok cafcaflı duruyor. Kur'an bize yeter. Biz Resulullah dediğimizde de siz diyorlar Kur'an eksik görüyorsunuz. Siz Kur'an'ın yetmez olduğunu zannediyorsunuz, iddia ediyorsunuz, öyle mi? Demek ki siz Müslüman değilsiniz diyorlar. İşte aziz müminler. Biz de soruyoruz şimdi, hem kendimize soruyoruz hem onlara soruyoruz. Diyoruz ki Resul'e itaat nedir o zaman? Allahü Teala'nın burada üzerine basa basa vurguladığı Resul'e itaat nedir o zaman? Hadisleri verdik Buhari'ye, Müslim'e. Hadisler bitti.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgili de yazılan kitaplara da çok güvenmiyorlar. Çünkü diyorlar onlar da daha sonra yazılmış. Onları da söyleyenler falanca filanca. Muamma diyorlar. O zaman geriye hiçbir şey kalmadı ki Resul'de. İşte aziz müminler, Allahü Teala Resulüne itaati istiyor. Bunun yolu da onun hayatından, onun sünnetinden ve onun hadislerinden geçer. Başka da yolu yoktur bunun. Ben Resul'e itaat edeceğim ama hadislerini şüpheli görüyorum. Ben Resul'e itaat edeceğim ama hayatını anlatanların anlattıklarından şüphe ediyorum. Acaba doğru mu? Ben Resul'e itaat edeceğim ama sünnetini yani yaşantısının Arap adetlerinden ibaret olduğunu düşünüyorum diyerek Allah Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam'ı bir kenara koyduğumuzda bu ayet boşa çıkar. Ama ne dedi Rabbimiz? Eğer müminseniz itaat etmek zorundasınız. Müminseniz rehberiniz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olmak zorunda. Ve ulil emri minkum buyurdu Rabbimiz. Sizden olan emir sahipleri. Biz de aziz müminler, biz de birilerinin emiriyiz. Yani bizim elimizin altında da insanlar var. Onlar bize, yani evladımız, eşimiz ya da iş yerinde işçimiz ya da memurumuz, bir kurumda amirsek, onlar da bizim elimizin altında. Onlar da bize itaat etmekle mükellef. Ama ne olmak zorundayız? Biz de onlardan olmak zorundayız. Minkum diyor Allahu Teala. Yani aynı dava ile davalanmış, aynı peygamberin yolunda, aynı kitabın izinde olmalıyız. İşte o zaman toplumda senkronize bir hareket oluşur. Yani ahenk oluşur. O zaman toplumun yüzü huzur görür. Aşağıdan yukarı doğru herkes kitaba ve sünnete uyarsa, herkes Allah'ın ve Resulünün emir ve yasaklarına tabi olursa, o zaman kimse kimseye tabi olmaktan, itaat etmekten geri durmaz. Ve Rabbimiz buyuruyor ki: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. Bakın, وَمَا كَانَ diye başladı Rabbimiz. Kesinlikle yoktur. Bakın aziz müminler, kesinlikle yoktur. Ne yoktur ya Rabbi? لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. Mümin erkek, mümine kadın.
Yani erkekler ve kadınlar için şöyle bir seçim, şöyle bir uygulama, şöyle bir görüş yoktur. Şimdi Rabbimiz bize onu haber verecek. İzâ qadallâhu ve rasûlehu emran en yekûne lehumul hıyaratu min emrihim. Allah ve Resulü bir konuda bir emir vermişse, Allah ve Resulü bir konuda görüş beyan etmişse, bu emrin dışında bir mümin erkek ve kadına yapacak başka bir şey yoktur. Bitmiştir diyor Allah Teala. Allah ve Resulü şunu söyledi mi, söylemedi mi? Söyledi. Bitti diyor Allah Teala. Müminse bitti. Bakın Allahü Teala ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emirleri var, yasakları var değil mi? Talimatları var. Ve nasihatları var. Tercihi bize bırakılmış. Yani yapsak kazanırız, yapmasak kaybetmeyiz. Sevap kaybımız olur. Böyle konular da var. Ama emir ve yasakları konusunda diyor bitmiştir artık. Ben müminim diyen bir kadın ya da erkek ne yapmak zorunda? وَمَا كَانَ. Üzerine söz koyamaz. Üzerine görüş beyan edemez. Bana göre diyemez. Ben böyle istiyorum diyemez diyor. Tercih ortaya koyamaz. Allahü Teala beyaz dediyse ya benim zevkimi de rengimi de tartıştırmam. Ben beyazı değil de biraz griyi seviyorum. Benim favori rengim kırmızı. Yok ben yeşilden başkasına mümkün değil. Allah da dese haşa dönüp de bakmam gibi diyor itirazlar mümin erkek ve mümin kadın için söz konusu değildir. Bakın aziz müminler, bu birinci ayet. Bu ayeti tefsir eden. Şimdi bir başka ayet daha bu surenin hemen diğer sayfasında önümüze gelecek bir başka ayet. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ diyor Allahu Teala. Rabbine yemin ederim ki iman etmiş olmazlar. Bakın. Fela bir de fa ile getirmiş Allahu Teala. Yani yeminin de en üst seviyesi. Kesinlikle mümin olamazlar diyor. La yu'minun. Ya Rabbi bu kadar üst seviyeden mümin olamazlar dediğine göre bundan sonraki cümle ne olabilir ki? Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Thumma lâ yecidû fî enfusihim harac. Aralarındaki ihtilaflı konuları, anlaşamadıkları konuları sana getirmedikleri sürece mümin olamazlar.
Ve de diyor Allahu Teala, bakın burada bitirmiyor. Götürdük Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Ama hoşumuza giden bir karar çıkmadı. Allah Resulü'nün kitaba göre, sünnete göre verdiği hükümde biz hoşlanmadık. <clears throat> ف۪يمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا. Çıkan emir de diyor, çıkan karar da kesinlikle hiçbir haraca yer bırakmadan, gönüllerinde şüpheye, ya işte hoşuma gitmedi ama ne yapalım gibi bir serzenişe yer bırakmadan teslim olmadıkça diyor mümin olamazlar. Bakın aziz müminler, bu ayet pek çok insanın aslında Müslüman olmadığını gösteren bir ayettir. Allah korusun aziz müminler. Pek çok konuda ihtilaf ediyoruz. Pek çok konuda Müslümanlar olarak birbirimize girmiş durumdayız. Aynı şeye birimiz iyi diyor, birimiz kötü diyor. Aynı şeye birimiz doğru, birimiz yanlış diyor. Aynı şeye bakınız. Benim için doğru bu, öbürü de benim için doğru bu demiyor aynı şeye. O zaman ortalıkta bir karışıklık var, bir yanlışlık var. Ve biz şunu da biliyoruz. Biz düşüncemizin Allah'ın ve Resul'ün düşüncesi olduğunu zannediyoruz. Bakın götürmeden ha. Ben böyle düşünüyorum ya. Allah da tabii ki böyle düşünecek. Oysa ki şunu dememiz lazım. Allah ve Resulü ne düşünüyor acaba? Ben böyle düşünüyorum da demediğimiz sürece düşüncemizin doğru olduğunu zannetmeye devam ederiz. Ama Rabbimiz diyor ki mümin olamazsınız. Allah ve Resulünün emirlerine tam manasıyla hiçbir itiraz etmeden, burun kıvırmadan, hoşuma gitmiyor ama ne yapalım işte. Şeriatın kestiği parmak kanamaz. Kerhen değil aziz müminler. Çünkü kerhen mümin olunmaz. La ikraha fi'd-din ayeti budur zaten. Kerhen mümin olunmaz. İslam'da kerih yoktur. Biz bunu zorlama diyoruz. İsteksizce mümin olunmaz. Olacaksa isteyerek olur, olmayacaksa olmaz. O onun tercihidir. Kimse zorlanmaz bakınız. Kimse zorlanmaz. Ama mümin olan da diyor adam gibi olsun. Kendi kendine mümin olmasın. Kendimize mümin. Kuralları kim belirlemiş? Ben belirlemişim. Dairelerimi ben çizmişim. <clears throat> Bu benim İslam'ım, Allah'ın İslam'ı değil ki. Ben kendime göre bir din oluşturmuşum. Kurallarını ben koymuşum. Yasaklarını ben takdir etmişim. Ve ona uyuyorum. Ve adına da İslam diyorum. İşte bu insanın kendine yapabileceği en büyük kötülüktür.
İslam mı diyor Allahu Teala? Allah ve Resulündedir. Gideceksin, gideceğiz. Allah ve Resulünün bütün emir ve yasaklarını canı gönülden seve seve alıp, benimseyip uygulayacağız. İşte o zaman Müslüman oluruz. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Aksi halde diyor Rabbin adına yemin ederim ki mümin olamazsınız diyor Allah. Ayetimizi bitirelim aziz müminler. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ. Eğer diyor bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Onu Allah'a ve Resulüne götürün. Nasıl götürün? فَرُدُّوهُ. Ve rudduhu değil. Rudduhu de değil. Ferudduhu. Yine en üst seviyede. Başka yere gitmeyin ha. Ne işiniz var Avrupa insan haklarında diyor Allah. Ki bizim şeylerimizde mi İslami değil. Ama biz Allah ve Resulü'nde aramayıp derdi çareyi gidersek sağa sola işte perişanlık yakamızı bırakmaz aziz müminler. Acaba o ne diyecek? Acaba o ne diyecek? Hani birisi gitmiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hüküm sormuş, söylemiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beğenmemiş. Gitmiş Ömer'e sen ne dersin demiş, çekmiş kılıcı vurmuş. Ne yaptın ya Ömer? Ya Resulallah senin hükmünü beğenmeyenin cezası budur. Aziz müminler, hoşumuza gidecek, bizim menfaatimize olacak, çıkarımıza iyi gelecek, gidip oradan ararsak, gidip buradan ararsak yolları Allahü Teala da ipimizi çözüverir. Hadi der. Nereye giderseniz gidin. Artık benden değilsiniz. Oysa ki mümin kimdir? Her hal ve şartta Allah'ın kapısının önünden ayrılmayandır. Hoşumuza gitse de gitmese de, canımız yansa da yanmasa da, menfaatimize gelse de gelmese de, aziz müminler Allah'ın kapısının önünden hiç ayrılmadığımızda, bazen canımızı yakıyor Allahü Teala. Bizim için yani, bizim iyiliğimiz için. Dönüp gittiğimizde işimiz biter Allah korusun. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir şartını getirdi Allahu Teala. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız. Bakın. Yukarıda ey iman edenler diye başladı ayete. Şimdi ne dedi? Eğer müminseniz böyle yaparsınız. Zalike hayrun ve ahsenu te'vila. Bilin ki diyor bu sizin için hayırlıdır ve sonuç itibariyle de daha iyidir. Yani sizin lehinizedir diyerek Rabbimiz bize hem nasihat etti hem talimat etti aziz müminler. Rabbimiz bizleri talimatlara uyanlardan eylesin. Allah-u Teala'da ve Resulü'nde hayatı arayanlardan, bulanlardan ve yaşayanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.